Merhaba, ben FulyaSoybaş. Hürriyet Bizimle'ye hoş geldiniz. Bugün Hürriyet kitap yazarı Dr. Güneş Ertürk'le beraber size genç ve güzel kalmanın 50 sırrını, 50 ipucunu veriyor olacağız. Bence çok önemli bir konu. Sadece kadınların değil, erkekleri de ilgilendiren bir konu olması lazım. Hocam hoş geldiniz. Neler dersiniz?
Hoş bulduk. <laughs> Çok şeyler söyleyeceğiz <laughs> hep beraber.
<laughs> Değil mi? Kadın, yani gençlik ve güzellik denince bütün yük nedense kadınların üstüne biniyor ama erkeklerin de bu o kadar önem göstermesi gereken konulardan biri olduğunu düşünüyorum ben.
Çok. Ama erkek hastalarımız da bunun farkına vardı. Hatta tadını aldılar mı bizi bırakamıyorlar, müptela <laughs> oluyorlar diye. Öyle söyleyeyim.
<laughs> Harika. Şöyle bir kitaba baktım aslında. Yani inanılmaz evde yapılabilecek günlük tiyolar, aklımıza aslında bildiğimiz gerçekler ama günlük hayatta yaşam gayesiyle biraz da koşuşturmayla unuttuğumuz gerçekler, hepsiyle böyle yüz yüze kalıyorsunuz.
Evet.
Yani biliyorum ki aslında ben su içmeliyim, sağlıklı beslenmeliyim, spor yapmalıyım, cildime kendime iyi bakmalıyım ki parıldayım. Ama gün içerisinde dediğim gibi koşuşturmadan, işten derken bunları göz ardı ediyoruz maalesef. Şimdi 50 adımda tek tek gitmek isterim ama sizin söyleyebileceğiniz en önemli birinci madde ne olurdu bize vermek istediğiniz sır?
Aslında en önemli sır bu bedenimize iyi bakmak ve bu anlamda da evet, yani alışkanlıklarımız bir, hayata alışkanlıklar oluşturuyor. İki, ne yediğimiz ne içtiğimiz çok önemli. Bir de hayata bakış açımız çok önemli. Bunları iyi tuttuğumuz zaman hakikaten geç ve güç yaşlanıyoruz ve daha güzel oluyoruz. Yüzümüze vuruyor. Bu bir gerçek yani artık bilimsel olarak da kanıtlandı. Çünkü beslenme şeklimiz vücudumuzu iltihaplar yaşlandırıyor. Yani biz paslanıyoruz ve iltihaplanıyoruz günden güne. Dış faktörler, işte o kullandığımız cep telefonlarından tutun hava kirliliğine, işte gıdalarda biriken toksik maddelere, her gün yaşadığımız stres cabası, şu haberleri açsak zaten mutsuzuz. Aslında işte onlara karşı kendimize iyi baktığımız zaman gerçekten yüzümüze de yansıyor. Bir de epigenetik diye bir şey çıktı biliyorsunuz. Genetik yazgınızı da değiştirebiliyorsunuz kendinize iyi bakarak. Yani diyelim ki genetik yapınız kötü, siz erken yaşlanmaya programlanmışsınız. Ama kendinize iyi baktığınızda genetiğinizi bile değiştirebiliyorsunuz. Bu mucizevi bir şey. Yani bize böyle bir güç verilmiş. Onu da bilmek lazım. Kitapta da aslında biraz motive oluyor insanlara. Tabii biliyoruz ama küçük ayrıntılar açıkçası, aa bu da böyleymiş. Biraz hipnoz yapıyoruz, öyle diyeyim. <laughs> Yani şimdi bunu okuduktan sonra şekerli bir şey yediğimde ben açıkçası olsam, yani bildikten sonra şöyle hissediyorum. Yani kolajenlerimin hasarlandığını falan düşünüyorum aşırı yediğim zaman. Bir de insanı daha motive ediyor dış görünüş maalesef. Yani hani bir insan sanki bir Ölümsüzüz de biz.
Öyle, öyle.
Onların hiçbirisi bize dokunmaz ama dış görünüş dendiğinde inanın insanlar çok daha dikkatli oluyor. Özellikle gençler. Bu anlamda aslında ben indirekt olarak onları motive ettiğim için mutlu da oluyorum. İnsanlar buna dikkat ediyorlar çünkü. Yani erken kırışırsın dediğinde, erken öleceksin dediğinde ona <laughs> bakmıyorlar da <laughs> kırışırsın dediğinde uyuyorlar.
Çok doğru.
Süper ya bu şey, bunu kullanmak lazım. Bir doktor olarak kullanıyorum açıkçası. <laughs> Böyle.
Ya erken kırışacaksın dediği zaman akan sular duruyor diyorsunuz.
Evet, akan sular duruyor.
<laughs>
Bu her yaş grubu içinde bu içgüdüsel bir şey. Yani bu aslında öncelikle kendimiz için, daha sonra başkaları için. Çünkü aynaya baktığımızda kendimizi iyi hissetmek istiyoruz. Öyle söyleyeyim. <laughs> Evet.
Çok doğru. Peki son yıllarda özellikle yani bilimin de ilerlemesiyle bambaşka metotlar çıktı. O yüzden iki farklı soru şeklinde soracağım ben size bunu. Şimdi ameliyatlı işlemler var ya da böyle küçük dokunuşlar diyelim. İlla ameliyat olması gerekmiyor ama bir de tamamen ameliyatsız yapılabilecek işlemler var. İşte cilt güzelliği için, yüzümüz için, daha ince gözükebilmek adına. Şimdi bu ameliyatlı işlemlerle başlayalım. O konuda neredeyiz? Türkiye'de çok fazla yapılıyor biliyorum. Özellikle sosyal medyanın da hayatımıza girmesiyle beraber dış görünüşte bir haber hazırlamıştım ben. İnanılmaz bir işte burun estetiği ameliyatı, işte yüz germe gibi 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 işlemler. Türkiye olarak bu konuda neredeyiz?
Dünyada ameliyatsız işlemler bir patlama yaşıyor. Çünkü çok daha pratik. Sonuç da alınıyor. Bir de bu alana inanılmaz büyük bir sermaye gücünün araştırmaları, yani bilim aslında sermaye ile gelişen bir şey. Bu böyle maalesef. O yüzden de inanılmaz hızla gelişen bir sektör. Genç yaş grubunda çok özel işte burun deformitesi yoksa, çok özel bir sorunu yoksa aslında ameliyatsız işlemlerle 50 yaşın ortalarına kadar gayet de güzel sonuç alabiliyoruz. Bu da hastayı tabii bu alana kaydırıyor açıkçası. Ama ben her zaman için gerekli olan durumlarda bazı alanlar, mesela gıdıyı ameliyatsız halletmek zor. Ben hastaları yönlendirmeyi tercih ediyorum.
Peki ameliyatsız işlemlerde neler öneriyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, bunları böyle sınıflandırabiliriz. Şimdi bir kere 40 yaşına kadar ilk planda elastikiyet kayıpları oluyor.
Hı hı.
Elastikiyet kayıplarını gideren işlemler öncelikle enjeksiyonel işlemlerdir. Yani vitaminler ya da kendi kanımızdan elde edilen PRP gibi şeyler ya da cihaz tedavileri, işte popüler adlarıyla lazerler, radyofrekans, ultrason gibi yöntemler 40 yaşına kadar kombine kullanılarak ya da tek tek kullanılarak da başarılı oluyor ama 40 yaşından sonra artık bu popüler adlarıyla işte dolgu, botulinum toksin gibi işlemlerin de devreye ya da ip gibi işlemlerin devreye yaşa göre aslında ve şikayete göre.
Hı hı.
Ama genç bir insanda da eğer diyelim ki yanak kemiği gerideyse ve yanaksızsa, erkenden çöktüyse o zaman tabii ki dolgu yapıyoruz.
Hı hı.
Çenesi gerideyse orayı takviye edebiliyoruz. Ya da çok aşırı elastikiyet kaybı var, çok aşırı hızla kilo vermiş ya da genetik olarak sorunluysa bazı insanlar daha erken çöküyorlar maalesef. Burada aslında insanlar ailesine de bakmalı.
Hı hı.
Genellikle aile şey yapar, insanı annesinin babasının yaşlanma şekli nasıl yaşlanacağını gösterir. O yüzden yaşa göre ve kişiye göre bu işlemleri yapıyoruz. En çok yapılan işlemler, bir de tabii leke, akne tedavileri, kızarıklık tedavileri var. O da ayrı bir konu. Onları da girdim kitapta.
Etrafımıza baktığımızda ya da sosyal medyayı açın bakın, dünyanın neresinde olursanız olun birbirine benzeyen bambaşka insanlarla karşılaşabiliyorsunuz. Yani o da kişinin tabii ki kendini güzel ve zinde hissediyorsa buraya kadar hiçbir problem yok ama kendine özgünlüğünü kaybediyormuş gibi bir hissiyat oluşuyor. Buna katılıyor musunuz? Bir de yaş oranı da, yaş da biraz daha alta çekildi galiba. Daha 15-16 yaşında bu tür kaygılar duyan, yani işte atıyorum yüzünüze masaj yapabilirsiniz diyorsunuz kitapta. Harika öneriler var, vitamin önerileri var.
<laughs>
Yani neler yapılabileceğine dair her şey var ama böyle hemen ilk çözüm sanki şeymiş gibi, yaşta biraz da düşünce aman hemen bir bıçak altına yatayım kaygısı gibi bir şey var.
Evet, evet.
Sonunda da herkes sanki birbirine benziyormuş gibi bir hal alıyor. Ben öyle gördüm, öyle yorumladım ama bilmiyorum, siz bu konuda daha ustasınız. Sizin görüşünüz ne?
Aslında ben şöyle düşünüyorum. Bizim o gördüğünüz kısım belki 10 kişiden ikisi, 10 kişiden 8'ini siz anlamıyorsunuz ne yapıldığını. Bu alandaki bilimsel yatırımlar çok arttığı için hekimler de donanımlı hale geldi. Bu yüzden aslında hiç çaktırmadan işlemler yapabiliyoruz. O gördükleriniz, fark ettikleriniz daha çok estetik bağımlısı kişiler ya da yıllar evvel bu işlerin bu kadar iyi bilinmediği dönemlerde, çünkü biz o zamanlar bu kadar yüzümüzün katmanlarına, yaşlanma şeyine hakim değildik bundan 20 sene önce. Şu an o kadar hakimiz ki aslında tamamen yapıya uygun çalışıyoruz. O zaman da anlaşılmıyor zaten. Bugün normal insanlar da bu işle yüzlerinin iyi olacağını bildikleri için talepte bulunuyorlar. Benim hasta grubum öyle mesela. Yani fazla bir şey istemiyor ama yaşının iyi olması, yaşının iyisi olmak istiyor. Açıkçası o gördükleriniz, fark ettikleriniz, fark etmedik, yani buzdağının alt kısmı var. Hiç fark etmediğiniz koca bir güruh <laughs> işlemleri yaptırıyor, öyle söyleyeyim size. Yani korkmaya gerek yok aslına bakarsanız.
Önyargılı olmamak lazım. Anladım.
Evet, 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 aynen öyle.
Önyargılı olmamak lazım.
Çünkü gerçekten çok iyi işler oluyor.
O zaman bu noktada sıklıkla gündeme gelen sizde bulmuşken bir şey sormak istiyorum. Birincisi seçtiğiniz doktor çok önemli gibi algılıyorum ben.
Evet, aynen. Aynen.
İkincisi çünkü önyargı da şeyden de haberlerden de kaynaklı olabiliyor. Ben yine sıklıkla takip ettiğim kadarıyla da biliyorum ki işte kuaförde botoks uygulaması, merdiven altı bambaşka klinik adı altında atıyorum güzellik uzmanı mı değil mi belli olmayan birinin işte biliyorsunuz ve işin sonu can almaya kadar gidebiliyor maalesef. Daha geçtiğimiz günlerde olmuştu biliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Aynen.
Bir botoks uygulaması sırasında gencecik bir kadın hayatını kaybetmişti. Bu noktada dikkat çekeceğiniz, vereceğiniz tavsiye ne olur?
Ya bu kesinlikle bir hekimin yapması, bu konuda donanımlı bir hekimin yapması gereken işlem. İnanın senelerdir eğitimlere gidiyorum, halen okuyorum, araştırıyorum ve yaparken çok dikkatli oluyorum. Bir kere steril şartlar çok önemli. Bunu bilen bir eğitim almış bir kişinin yapması lazım. Çünkü yabancı maddeler kullanıyoruz. Her an bir enfeksiyon riski, her an bir alerji riski. Yani olmaz olmaz olacaktır. Bakın ben her zaman söylerim. Hekimlik nedir biliyor musunuz? Aslında bakarsanız herkes yapabilir ama sonuç itibariyle bir özel durum gerçekleşmemesi için, yani kötü bir şeyin gerçekleşmemesi için biz yıllarca eğitim alıyoruz. O uzun uzun eğitimleri ya da kötü bir durum olduğunda onu hemen çözebilmek için eğitim alıyoruz. Yani bir kötü olay başınıza geldiğinizde şey demezsiniz, 100 kişiye olmamış bana oldu ne yapayım falan demezsiniz. Siz kendi derdinize yanarsınız. Anlatabiliyor muyum? Bu durumda bu konuda donanımlı bir kişinin, bu da hekim oluyor ancak. Ve özellikle dolgu botoks işlemleri inanılmaz dikkat gerektiren, anatomik bilgi gerektiren, maddelere, katmanlara hakimiyet gerektiren bir konu. Vallahi ben yaparken korkarak yapıyorum. Çünkü iş profesyonelleştikçe risklerimiz de artmaya başladı.
Hı.
Kolay gibi gözüküyor ama hiç kolay işlemler değil. Ben hayatta gitmezdim.
Hiç değil, hiç değil.
Nasıl cesaret edebiliyorlar bilemiyorum. Yani hani işin içinde olduğum için de daha da daha da dikkatliyim ve onları da uyarıyorum. Yani bunlar çok özel işlemler ve uzunca yıllar taşıyorsunuz ya yüzünüzde yaptıklarınızı. Yani bu başkasına emanet edilebilecek bir şey değil. Çok önemli bir şey.
Evet, evet. Hele adı sanı bilinmeyen merdiven altı dediğimiz tabiriyle öyle çalışan.
Böyle. Yok, yok canım, yani hiç konuşulacak bir konu değil. Ama inanın buna da giden insanlar herhalde bilinçsiz insanlar diye düşünüyorum. Ya da çok mu kolay ikna ediyorlar anlamıyorum yani. Sonuçta şey,
Ya belki maddiyat da biraz o noktada etkili olabilir.
evet ama
Yani işte 100 lira, 200 lira ucuz olsun ya da öyle bir kaygıyla da oluyor olabilir ama
işte sonradan çıkacak sorunları çözmek o kadar zor oluyor ki. Yani bu konuda İnanın hekimler de bazen üstlenmek istemiyorlar su çıkan sorunları.
Pandemiyle beraber bir yıldır herkes evlerine kapandı. Şimdi orası bir gerçek. Tabii bu hem psikolojik olarak bizi çok etkiledi, sosyolojik olarak bambaşka bir yaşam durumuna, felsefesine alışmak durumunda kaldık.
Aynen.
Ama bununla beraber işte baş ağrıları geldi, bir yorgunluk, bitkinlik hali yüzümüzden okunuyor artık yani. Göz altlarımız daha morarıyor, daha yorgun da. Bu yorgunluğa, gözaltı morarmasına, bitkinlik duruma, öyle yüzdeki böyle bir aşağıya doğru düşmeye karşı bir formülümüz var mıdır?
Bu dönemde yeterince su içmelerini, sağlıklı yani sebze, meyve, çiğ, kuru yemiş, baklagiller tüketmelerini tavsiye edeceğim.
Hı hı.
Hazır evdeyiz diye bu hamur işlerine ve şekere dalmamalarını inanılmaz arttırıyor. Bir de biliyor musunuz uyumuyoruz. Uyku da çok önemli. Yani o işte belli saatlerde uyuduğumuzda melatonin ve büyüme hormonu salgılanıyor.
Çok doğru.
Biz o uykudan olunca onu şey yapamıyoruz, salgılayamıyoruz. Onlar aslında bizim o paslanmamızı ve iltihaplaşmamızı da engelliyor. Uykuda onarılıyoruz. İyi bir uyku düzeni de çok önemli. Spor evde yapabiliriz. Yani çünkü o vücudumuzun ve duruşumuzun fitliği yüzümüze de yansıyor. Aynı zamanda toksinleri atıyoruz. Aslında spor yaptığımızda kötü maddeleri dışarı atıyoruz.
Çok doğru.
O yüzden aslında bunlara dikkat ettiklerinde yüzlerinin de çok iyi olduğunu görecekler. İnanın ben kendim bile bazen hepimiz kaçırıyoruz. Sıkıldığımızda, yorulduğumuzda. İnanın yediğim zaman yüzüm bambaşka, yemediğim, dikkatli olduğum zaman yüzüm bambaşka. Yani hemen başlıyor yüz inmeye, göz altları daha koyu gözükmeye. Halbuki böyle bol su içince, sebzeler yiyince, işte kendime smoothie'ler falan yaptığımda çok daha iyi oluyorum tatlıdan uzak durduğumda. Yani bunu bizzat kendimde de gözlemliyorum. Bunlar çok önemli. Ama böyle en sevdiğim formülü basitten böyle temizlemek amaçlı ve nemlensin için şunu verebilirim. Bak hatta hazır ettim. Bunu daha önce de şey yaptım.
Harika. <laughs> Süpersin.
Şöyle şey yapacağım. Bak bu bir kağıt havlu, tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi buna evimizde bulunan basit bir ayçiçek yağı bu, tamam mı? Gözüküyor değil mi? Buna şey yapıyorsunuz.
Gözüküyor gayet net.
Damlatıyorsunuz. Sonra da birazcık su döküyorsunuz. Tamam, bu çok güzel bir temizleyici. Cildi de çok yumuşak yapıyor. Ayçiçek yağının bir özelliği var. Banal gözüküyor ama çok iyi nemlendiriyor.
Aa,
Yatıştırıyor ve gözenekleri de asla tıkamıyor. Şimdi pek çok yağ popüler ama gözenekleri tıkayabilir. Özellikle karma ciltler, akne eğilim varsa bir de sivilce basabilir. Ama ayçiçek yağı gözenekleri tıkamıyor. Bununla mesela yüzlerini akşamları temizleyebilirler. Bu çok güzel bir formül. Kuru ve hassas ciltlere ve her türlü cilde öneririm.
harika.
Böyle kuruluk, gerginlik hissettiklerinde bununla yüzlerini temizleyebilirler. Böyle sürdüğümüzde ve temizlediğimizde O su yağın ağırlığını alıyor. Yağ da cildi rahatlatıyor ve yumuşacık oluyor. Bunu şimdilik özel formül olarak önereyim. Bunu ben kendim de yapıyorum.
Ay, çok basit.
Akşamları makyajım, mesela yüzümü, makyajımı yüz kısmını bununla temizliyorum.
Çok basit.
Cildim de rahat ediyor.
Yine bu dönemde D vitamini almak çok önemli. Uzmanların hepsi D vitamini öneriyor ama bizim D vitamini almaktan <laughs> anlayışımız sabahtan akşama kadar güneşin altında yatmak da olabiliyor.
Evet.
Özellikle önümüzde yaz. Olur da eğer gidebilirsek bir deniz kenarına, sahil beldesine falan, öyle yağları sürüp bütün gün yatmaya bayılıyoruz. Özellikle Türk halkı olarak biliyorsunuzdur. Ama o da bize güneş lekeleri olarak maalesef geri dönüyor.
Geri dönüyor.
Bu güneş lekeleri konusunda ne yapacağız?
Aslında yüzümüzü koruyacağız, vücudumuzu vereceğiz. Ama belli bir saatin üzerinde çok fazla kaldığımızda da artık o kitap, hepsini kitapta yazdım bu arada belirteyim.
Evet, <laughs> var. Burada ben özel baktım da ondan sordum.
<laughs> Evet, evet. Fazlası da D vitamini olmuyor. Tam tersi cildimizde koruyucu bir tabaka gelişiyor ve daha fazla alamıyoruz D vitaminini. Yani her şeyin fazlası zarar. O yüzden yüzümüzü ve boynumuzu kapatıp vücudumuzu gerektiği kadar vereceğiz.
Hı hı.
O da ne kadar biliyor musunuz? Aslında saat 11 ile 2 arası bir yarım saat yetiyor vücudumuzu verdiğimizde.
Hmm.
Ama keyif alıyorsak biraz daha durabiliriz. Ama çok durursak bilin ki lekeleneceksiniz. Yani ben şunu anladım hayatta, neyi abartırsanız o <laughs> ters tepiyor. D vitamini de önemli bir şeymiş. Bakın son 5-10 yıldır da bu çıktı meydana.
Evet.
Yani hem korunacağız ama güneşten de o kadar kaçmayacağız.
Çok doğru.
Birazcık D vitaminimizi alacağız ama takviye önemli. Sırf güneşlenmek yetmiyor.
Maalesef evet doğru. Bir de şunu sorayım. Şimdi evde kendi kendimize hazırladığımız kremler, ürünler oluyor. Yani bazen de onları kullanmak istiyoruz. Hem daha doğal olduğu için hem de tabii ki işin sonu ekonomik nedenlerle de olabilir. Herkes hani o çok önemli laboratuvarlarda evet üretilen kremlere para ayıramıyor, bütçe ayıramıyor olabilir.
Evet, doğru. Doğru.
Bu noktada hangisini nasıl kullanmak gerekli?
Tabii. Bunların testleri yapılmadığı için alerjik reaksiyon yapabilirler.
Hı hı.
Bir, evde hazırladığımız kremler. İki, bitkisel kökenli tüm ürünlerin güneşte reaksiyona girme gibi bir özelliği olabiliyor.
Hı.
Bunu önceden bilemezsiniz. Şimdi onu sürüp güneşe çıktığınızda daha beter lekelenebilirsiniz. Fototoksik ya da fotoalerjik denilen bir güneş reaksiyonu var. Şimdi o yüzden böyle bir ürün hazırladığınızda lütfen gündüz vakti bunu sürüp güneşe çıkmayın, dışarı çıkmayın. Bunu kullanacaksanız ya evde kalacağınız bir gün olsun ya bir akşam vakti olsun, oldu mu? Yani kesinlikle reaksiyon olabilir. Bir de çok fazla peeling yapıp cildi inceltecek şekilde yine uygulamalar yapıp yine güneşe çıkarsanız ya da sokağa çıkarsanız güneşli olması da gerekmiyor. Bulutların arasından da güneş ışığı geçiyor nihayetinde. Yine yan etki olma olasılığı var. Yani bu tür ürünleri sokağa çıkarken kullanmayacağız. Yani kaş yapayım derken göz çıkmasın diye. Ben açıkçası klinisyenlik yaparken böyle limon sürüp yanmış, sirke sürüp yanmış çok hastayla karşılaştım. Hatırlıyorum.
Evet.
Yani gerçekten tabii yani aknesine sürmüş, lekesine sürmüş, tamam bunlar hani güzel formüller üretiliyor ama işte bunu sürdüğünde birden yanabilirsin.
Evet. Evet. Bilmeden, bilinçsizce kullanmak meselesi.
Yani çok dikkatli olmak gerekiyor. İki, işte dışarıda çıkınca daha beter lekelenebilirsin. Açayım onu derken yani dikkatli olmak lazım. Ona dikkat ederlerse sorun yok.
Son olarak şu kaz ayakları, ince çizgiler, <laughs> bildiğimiz, yapabileceğimiz, önerebileceğiniz bir yüz yogası ya da hareket var mı?
Aa, var, evet. Şimdi onun için söyleyeyim. Bir, şu kaşlarımız yukarıda kalsın diye şöyle tutuyorsunuz. Tamam, yok şuradan, yukarıdan tutun.
Şuradan.
Evet ve gözlerinizi kapamaya çalışıyorsunuz.
Tamam.
Bunu 10 kere minimum yapabilirsiniz. Bu
Evet.
iki, şu göz kenarına bir de iç kenarına iki parmağınızla bastırıyorsunuz. Gözüküyor mu oradan?
Şuraya ve şuraya.
Evet, evet. Yine gözlerinizi kısmaya çalışıyorsunuz. Yine de minimum 10 kez. Evet.
Buradaki kasları harekete geçiriyor zannedersem çünkü zorlanıyorsunuz.
Güçlendiriyor, incelmiyor. Çünkü yaşlandıkça o kaslarımız da inceliyor ve daha kolay kayıyor cilt üzerinden ve daha kolay kırışmaya başlıyor. Yani kasın kuvvetli olmasını sağladığınızda yani cilt kalınlığını korumuş oluyorsunuz aslında. Bir de krem ya, düzenli krem kullanmak, artı sokakta gözlük takmak, yani kısıyorsanız gözlerinizi, ya o mimik hareketi, gözünüz iyi görmüyorsa hani onlara dikkat etmek, yani kısma hareketi kesinlikle kırışmayı sağlıyor.
Hı hı.
Nemlendirmek bol bol, eğer kuru bir ciltse göz kenarı kırışıklığının önlemlerini söylüyorum. Bunlar önemli. Evet.
Doktor Güneş Ertürk, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Devamı da kitapta diyorum. Çünkü gerçekten yaşam kurtaracak tüyolar var. Genç ve güzel kalmanın sırlarını isteyenler kitaba.
Evet, evet.
Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Yarın bir başka konu ve konukla yeniden beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın.